Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır ve Mardin bölgesinde meydana gelen yangının özelleştirildiği için tahribata uğrayan altyapıdan kaynaklandığını öne sürdü. Odanın açıklamasında elektrik enerjisi alanındaki bakım, denetim ve teknik personel eksikliklerine dikkat çekildi. Sivil toplum örgütleri deniz üstü rüzgar enerjisi santralleri için mevzuat oluşturma çalışmalarına katkı sunmaya devam ediyor. Bu alanda faaliyet gösteren DÜRED, N C A ve GİSBİR, yerli aksam yönetmeliğine deniz üstü rüzgar santrallerinin türbin temellerinin de dahil edilmesini talep etti. Santrallerin inşası ve bakımı için gerekli deniz taşıtlarının da teşvik kapsamına eklenmesi talepte dile getirildi. Uluslararası danışmanlık firması P W C'nin Strateji Danışmanlığı Grubu direktörlerinden Mehmet Özenbaş, güneş yatırımlarının artması için işbirliğinin önemine dikkat çekti. Dinliyoruz.
Gerek Avrupa'da, gerek Amerika'da, dünyanın her yerinde, hiç böyle bir yerle sınırlamayalım. E, yenilenebilir enerji ve özellikle güneş yatırımlarının daha süratli bir şekilde yapılabilmesi için hükümetler, özel kuruluşlar, kamu, özel kamu işbirliği burada çok kritik. E, tüm çabaları ortak sarf etmeye çalışıyorlar.
P W C'nin Strateji Danışmanlığı Grubu direktörlerinden Mehmet Özenbaş, güneş yatırımlarının hızlanabilmesi için kamu, özel sektör ve hükümetlerin işbirliği yapmasının önemli olduğunu söylüyor. Kuzey Makedonya'nın rüzgar kapasitesi artacak. Yenilenebilir enerji yatırımcısı Alkazar Enerji, Üsküp'ün yetmiş beş kilometre güneyinde dört yüz megawatt kurulu gücünde rüzgar enerji santrali kuracak. iki bin yirmi altı yılında start verilecek proje için beş yüz milyon dolar yatırım öngörülüyor. Tekirdağ'da atıklar yakıta dönüşecek. Burkasan Plastik yaklaşık seksen dört milyon T L yatırımla geri kazanım tesisi kuracak. Tesise yıllık yaklaşık yirmi altı bin ton atıktan türetilmiş yakıt hazırlanması planlanıyor. Değerli dinleyiciler, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik iletim ve dağıtım sistemi kullanım faturalarında gecikme zammını iki kattan bir nokta üç kata düşürdü. Raber gecikme zammı bir nokta üç kat olarak uygulanacak. Hem Grup Madencilik Sivas'ta işletmekte olduğu kömür ocağında kapasite artıracak. Şirket sekiz nokta iki milyon lira yatırımla yıllık üç yüz bin ton olan açık ocak üretim kapasitesini iki milyon beş yüz kırk bin tona çıkaracak. Akgıda süt ürünlerini güneş elektriğiyle üretecek. Şirket enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla Tekirdağ'da yirmi megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali kurup işletecek. Santral yatırımı yüz otuz sekiz milyon T L seviyesinde hesaplanıyor.
Çinli elektrikli otomobil üreticisi N I O, üzerinde güneş panellerinin yer aldığı yeni nesil batarya değişim istasyonu Power Swap Station dört nokta sıfırı kullanıma sundu. İstasyona giren sürücüler yalnızca aracın ekranına dokunarak otomobillerinin batarya paketini tamamen şarj olmuş başka bir bataryayla değiştirebilecek. İsviçreli Hydroride tek dolumda altmış kilometreye kadar menzil sunabilen hidrojen yakıt hücreli bisiklet geliştirdi. Bisikletin hidrojen tankı saniyeler içinde değiştirilebiliyor. Bu sayede kullanıcılar bisikleti şarj etmek için beklemek zorunda kalmıyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları talep endişelerinin azaldığı ortamda yön arayışında bir gün geçiriyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise seksen bir dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin üç yüz yetmiş beş lira seksen beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sıfır sıfır bir dilimi için iki bin yedi yüz T L, minimum fiyatı saat altı yedi dilimi için bin yüz yetmiş dokuz lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.